Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. 10.000 TL bakiyeyle tekrardan karşınızdayım. Sweet Bonanza oynayacağız dostlar. Uzun yıllardır sevdiğimiz, oynadığımız bir oyun biliyorsunuz. Size çok kısa oynadığım siteden bahsetmek istiyorum dostlar. Oynadığım sitede %25 çerimsiz yatırım bonusu, onun dışında evraksız para çekme talepleri, para çekme talebi verdikten sonra 15 dakika içinde çekiminiz tamamlanıyor, haberiniz olsun. Onun dışında da ilk yatırım yapacak üyeler için de %100 yatırım bonusu var, haberiniz olsun dostlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar için yorumlar açıklama kısmında oynadığım siteyi bırakıyorum. Hepiniz gönül rahatlığıyla gidip üye olup bahisler alabilirsiniz dostlar. Uzun yıllardır söylediğim gibi üyeyim bu siteye. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Oynayıp oynamamak sizin tercihiniz, benden sadece aktarması abi. Seversin sevmezsin onu bilemem ama ben bu zamana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım dostlar. 10.000 TL'yi bugün katlamaya çalışacağız. Şöyle sağlam bir giriş yapıyorum. Sağlam bir giriş yapıyorum. Büyük ödesin büyük oynayalım diye. Umarım istediğimiz gibi olur her şey abi. 5000 liralık bir satın aldık. %50'siyle başladık oyunun. Hadi bakayım Bonanzacığım. Bu arada dostlar videomu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlarımda Papara PayFix çekilişler yapıyorum biliyorsunuz. Sizler de dahil olmak istiyorsanız bu arada 4 çeker attı direkt 15 çarpanla 4500 lira paramız oldu bile. Güzel. Güzel abi, güzel güzel güzel. Bonanza böyle devam et. Bonanza böyle devam et, hiç kesme. Dostlar çekilişlerden bahsediyordum. Canlı yayınlarımda 1+5 daha aldık burada, gayet güzel. Canlı yayınlarda çekilişlere katılmak istiyorsanız şimdiden abone olun kanala, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen, yayınları kaçırmayın. Herkesin paparasına, PayFix'ine direkt canlı yayında para gönderiyorum dostlar. Bir önceki yayınımda, en son yayınımda daha doğrusu bunu yaptık biliyorsunuz. Kazanan arkadaşlarımı tebrik ederim. Bunlar bu şekilde devam edecek, bu çekilişler devam edecek. Katılmak istiyorsanız, sizler de para kazanmak istiyorsanız abi kanala abone olup videoyu beğeniyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Yorumlara da kendinizin görüşlerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğendiğinizi, beğenmediyseniz beğenmediğinizi, varsa bildiğiniz taktiklerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizden yorumlar bekliyorum. Bu arada 13.000 lira para çıktı şu anda. Gayet güzel gidiyoruz. Daha 6 turumuz var. Bonanza bugün ödeyecek gibi. Sağlam başladık, sağlam ödeyecek abi. Hadi bakayım Bonanza. Morları indir bakayım be. Morları indir. Şöyle hızlı başlamışken bir sigara yakacağım. Bir sigara yakacağım müsaadenizle dostlar. Serdarcılar burada mı Serdarcılar? Yeter kurbanın olayım öde Serdar. Oo güzel para biriktirdi gene. Güzel para biriktirdi. Öde köpek öde. Aferin oğlum. Bütün kemik kadrodan dostlar. Şu an 16.000 kişiye kadar vardık sayılır. Az bir şey kaldı. 16.000 aboneye ulaşmak üzereyiz. Herkesten şöyle birer tane beğeni, birer tane de yorum rica ediyorum. Lütfen, bu benim için önemli. Herhangi bir bana artı olarak para getirisi vesaire hiçbir şey yok ama kanalımızın abi daim kalması için bu arada 3000 lira daha ödedi, gayet güzel. Kanalımızın şöyle sürekliliğinin devam etmesi için sizin beğenileriniz ve abonelikleriniz gerçekten benim için önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumları da bekliyorum söylediğim gibi. Hadi bakayım. Hadi bakayım hep beraber. Kazandıkça kazandırıyoruz dostlar. Yapıştır gelsin. 5000 liraya 18.000 lira ödedi. Çok güzel başladık abi. Umarım bu kasayı şöyle 50 bin liranın üstünde taşırız ya. Direkt iki katına taşısa efsane olur.
Dostlar daha önce de yaptığımız gibi şöyle sağlam, yüksekten farmlaya farmlaya oyuna girmeye çalışacağız. Giremezsek düşürüp satın alacağız. Bu şekilde kasayı yavaş yavaş katlayacağız. Umarım şans bizimle olur diyoruz. Oyuna dönüyoruz abi. 6 tur, 5 tur farm atıyoruz şu anda. Girerse direkt 35 bin liralık spine girmiş oluruz. Sigaramızı hala yakamadık bu arada konuşmaktan. Yansın abi sigaramız. Yansın. Öde köpek öde. Kurbanım olayım öde. Yeter Serdar. Anam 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 anam. Ya. Yabancı değiliz Bonanza öde. Kalpler de geliyor oraya. Aferin. Direkt 4500 lira dedi. Kasamız 26 binde dostlar. Kasamız 26 binde abi, gayet güzel gidiyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tekrar şöyle sağlam bir giriş yapalım oyuna bakayım bir. Sağlam bir giriş yapalım be. Bütün karı basıyorum. Bütün karı basıyorum. Hatta kardan 2000 lira da kasamızda kaldı. 1900 lira kadar. Bütün karla oynuyoruz. Burada öderse uzar gider bu kasa. İlk tur boş. İkinci tur boş. Üçüncü turdayız. Haydi oğlum yaparsın güzelliğini. Üzümler var. Boş geçme. Boş geçme. 8 çarpan ne? 50 çarpan 100 çarpan lazım. Son 6 tura gireceğiz. Var mı burada? Boş geçiyor. Artı 5 ver lan. Artı 5 ver oğlum. Uzatma ver. 100x ver. Bir şeyler ver artık. Kurbanın olayım öde. Ana. Anam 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 anam. Son 3 tura gireceğiz. Haydi oğlum. Haydi oğlum boş geçme. Son 2 tur. Yap şurada güzel çarpanım var. Yap şurada güzel çarpanım var. Haydi oğlum. Evet güzel gidiyorsun. Güzel gidiyordun oğlum be. Neyse fena değil. Gene fena değil abi. 27 çarpan var. Gayet güzel. Gayet güzel. 9000 çıktı. 9600 lira çıktı. Son 2 turda en azından bastığımız parayı kurtarsak güzel olacak derken artı 5'i aldık. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Bir artı 5 daha. Aferin. Bitmeyen oyun yapmışlar. Büyük çarpan da atsana şuraya, bir şey deneyeceğiz. 322 lira birikti. Çarpan yok. Çarpan yok. Hadi oğlum. Bir artı 5 daha ver lan. Bir daha ver. Artı 5 daha verdi. Gayet güzel. 12 turumuz olacak, 10.000 lira cepte bile. Bu oyunun devamı gelir. Bu oyunun devamı gelir abi. Daha 11 turumuz var. Daha 11 turumuz var. 10.680 lira çıktı bile. Artı 5 daha mı geliyor? Geldi. <laughs> Bir artı 5 daha geldi. Çok iyisin. Çok iyisin Bonanza. Aferin. Aferin, az çok deme boş geçme. Yapıştır gelsin. Hadi oğlum. Daha 13 turumuz var. Maviler geliyor. Üzümler bir tane eksik karpuzla beraber. Aynen öyle, karpuz eksik. Karpuz da geldi. Şimdi çarpan oğlum. 1100 lira para birikti, 20 çarpan. Çok iyisin oğlum ben. Çok iyisin, 22.000 lira. Koy kasaya koy oğlum, çantaya getir 33.000 lira. Öde köpek öde. Öde. Hadi bakayım, 11 tur var daha. Morlar bir tane eksik kaldı. Haydi oğlum. 35 çarpan kaçtı.
Erikler geliyor. Erikler gelmesi lazım. Geldi. Devam eder mi? Devam eder mi? Boş geçti. 7 turumuz kaldı. Evet. Evet oğlum. Elmalar var, üzümler var oğlum. Üzümler geldi. 2 tane elma lazım. Elma bir tane geldi. Bir tane daha lazım oğlum. Geldi o da. Devam ediyor. Hadi maviler. Maviler bir tane eksik. 12 çarpanımız var. 12 daha geldi. Mavi de geldi. Çok güzelsin oğlum be. 705 lira. 705 lira 16.900 lira daha koydu çocuğu. 50 bin lira oldu, 50 bin. 15 bin liralık spine 50 bin lira ödedi. Gayet güzel. Daha 5 turumuz var. Aferin oğlum. <laughs> Çok iyi. Son iki tura giriyoruz. Getir oğlum. Getir, ne var ne yoksa getir. Morlar patlayabilirdi. Üzümler patlasaydı eğer. Son tur. Son turda da yapalım haydi. Haydi oğlum, çok güzelsin. Büyük çarpan da at. Bir büyük çarpan da atabilirdi ama sıkıntı yok. Buradan da alıyoruz abi. 2340 lira. 53.115 lirayla oyunu terk ediyoruz abi. 65.000 liramız oldu. Oyunu bırakmak yok. Biraz daha üstüne gideceğim. Bu oyunu bu şekilde açık yakaladığınız zaman kesinlikle yakasını bırakmayın abi. Böyle sağlam sağlam gire gire oyuna bir şekilde yeter Serdar yeter dedirttireceğiz. Şimdi yine de yüksekten farmlıyorum 400 liradan. Kalpler güzelsin oğlum. Giriyor musun oyuna? Giriyor musun oyuna? 40 bin lira oyuna girdi. 65 bin lira paramız varken 40 bin lira oyuna girdi. Çok güzelsin oğlum be. Şimdi sağlam bir ödeme yap hadi. Sağlam bir ödeme yap, 100 bin üstüne gidelim haydi oğlum. İlk tur boş. Haydi oğlum ödersin. İkinci tur boş. Üçüncü turdayız. Yap bir şeyler oğlum. 40 bin lira oyuna girdik haydi. Haydi yaparsın. Haydi yaparsın lütfen. Lütfen son 6 tur bak. 4 tur bomboş geçtin. Sadece 7 bin lira para ödedin. 40 bin liralık satın almış gibiyiz şu anda. Evet güzel ekran. Devam et oğlum. Devam et oğlum, boş geçme. Son 4 tur. Son 4 turdayız haydi. Haydi oğlum boş geçme. Son 2. Son 2'ye gireceğiz. Burada var mı? Boş geçme lütfen, boş geçme. 1000 lira da buradan. 10 bin lira ödedi ama yetersiz abi. 40 bin lira satın almıştık. Son 2. Satın almadık aslında. Oyuna girdik. Satın almış gibiyiz. Maviler. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Bu 40 binlik oyuna bu yakışmadı ya. Bu 40 binlik oyuna bu yakışmadı abi ya. Of. 74 bin liraya kadar çıkardık abi. 74 bin liraya kadar çıktık. Normalde çıkıp gidebiliriz ama çıkıp gitmeyeceğiz abi. Her zaman yaptığımız gibi cesaretli bir şekilde korkmadan üzerine gideceğiz. Bonanza bunu seviyor çünkü. Biraz da şöyle 500 liradan farmlayacağım. Eğer oyuna girerse 50 binden gireriz abi. Oyuna girdiği zaman bizim iş olmuştur. Çıkar gideriz ondan sonra. Haydi Bonanza. Haydi aynı şekilde 40 binde girdiğin gibi 50 binde de bir kere oyuna gir. 40 binde girdiğin gibi 50 binde bir kere de oyuna girsen yeter. Fazla bir şey istemiyorum senden. Son iki tur. Haydi Bonanza.
Hadi oğlum. Üzümler. Erikler gelebilir, karpuzlar gelebilir. Abi sıkıntı yok. Farmımızda çok fazla para yemedi. 72.495 liramız var. 500'den farmlık. Şimdi sağlam bir bahis daha alıyorum abi. 25.000 lira biraz riskli ama olsun, alacağım abi. Gireceğiz. Biraz riskli de olsa gireceğiz abi. 25.000'den öderse efsane para öder. Hadi bakayım Bonanzacığım. Hadi bakayım oğlum. Çok güzel. Çok güzel, artı 5'le başladık. Mükemmel. Mükemmel. Ama boş geçmemesi lazım. O artı 5'i verdiyse ödeme de yapması lazım. Elmalar çok güzel. 12 çarpım var. 250 lira birlikte devam et biraz ha. Devam et oğlum. Erikleri indir. Erikler çok güzelsiniz. Maviler gelebilir. Yeşiller gelebilir. Mavi ve yeşil de var. Gel oğlum be. Bir tane eksik kaldı ama çok güzel para var orada. 13.000 lira. Temiz para kanka. 13.800 çıktı bile. 47.000 kasamız da var. Daha 9 turumuz var bu turdan sonra. Haydi koçum. 12 çarpan yine var. 22 çarpan oldu 200 lira. Daha fazla para biriktirmesi lazım. Daha fazla para biriktirmesi lazım. 18.200 çıktı. Son 6 tura gireceğiz bu turdan sonra. Kalpler çok güzel gözüküyor. Gelmedi. Artı 5 de vermedi. Şimdi son 5 tur. Şu birincisi. Şu ikincisi. Boş geçme oğlum. 25.000 lira satın aldık. Lütfen öde. Son 2 tur. 1. 20 çarpan var. Devam eder mi? Ah be be. Ah be be. Son tur lan. Son turda da bir şey yok abi. 5000 lira kadar bir zarar yazdık. Kardan zarar ediyoruz. 67.000 liramız var. Yine şöyle bir yüksekten bir farm atıp ondan sonra satın almasını yapacağız. Bu sefer 450'den deneyelim abi. 400'den girdik. 500'den denedik. Giremedik. Bir de 450 deneyelim. Girerse eğer 45.000 liralık spin satın almış gibi olacağız. Kalpler bir tane eksik gelmedi. 45.000 lira satın almış gibi oyuna girersek efsane öder. Girmezse de bir sonraki oyun için güzel bir farm atmış olacağız. Altyapısını sağlam etmiş olacağız yani. Oyunun 3 çarpan attı, 3 tane şeker attı, çarpan değil. 3 şeker attı, girseydi çok güzel olur. Bir 25 daha dönüyorum. Bir 25 daha dönüyorum abi. Risk almazsak para kazanamayız biliyorsunuz. Haydi oğlum. Haydi aslanım. Haydi koçum. İlk tur. Erikler var. Erikler de vardı. 5 çarpan da 500 lira verecek. Allah, yıkılıyor ortalık. Yıkılıyor. Getir oğlum. Getir şöyle 50 çarpan 100 çarpan indir bakayım. Bir sağlamca çok güzel çarpanım var. Devam et biraz daha. Devam et biraz daha be. Üzümleri 7 tane de bıraktın ya. 5437 lira. Son 6 tur. Karpuzlar var orada. Üzümler de geldi. Çok güzelsin. Mavi eksik. Mavi de geldi. 3 çarpan yetmez. Büyük çarpan lazım. 800 lira var orada. Büyük çarpan lazım oraya. 2400 daha ödedi. Son 5 tur abi. 25.000 lira satın aldık. Böyle bitmemesi lazım oyun. Maviler. Maviler de eksik. 2 tane mavi. 2 de mavi geldi. Çarpan yok. 10 çarpan yetersiz. Gene yetersiz. İstediğimiz parayı bir türlü kazanamıyoruz ya. 16.700 lira çıktı. Son 3 lira gireceğiz. Elmalar var. Elmalar da geliyor. Aynen öyle. Çarpan lazım, üzüm lazım. Mavi yeşil geldi. Çok güzelsin. Çarpan yok. Muz da geliyor. Çarpan alt, kalp de alt. Kalp ve çarpan. Ah be, ah be. Olsun, 10.000 lira da burada. Güzel.
Güzel abi. Güzel güzel güzel. 27 bin. En azından zarar yazmadı. Son iki tur. Üzümler var yine. Çok güzelsin. Karpuz var. Gelmedi. Karpuz gelse devamı elmaydı abi. Son iki tura gireceğiz. 29 bin lira çıktı. Ödemesi lazım artık. Daha nasıl risk alalım? Daha fazla nasıl risk alabilirim? Biraz daha ödemen lazım Bonanza. 69 bin liramız var. Hızlısından bir 25 daha alıyorum abi. Hızlısından bir 25 daha alıyorum. Oyunun hızını kesmeyelim, ödesin. Haydi oğlum. İlk tur boş. İkinci turdayız. O da mı boş? Var burada bir şeyler gibi. Üzümler, muzlar hepsi lazım. Hepsi lazım abi. Son 6 tur. Son 5 tur. Yapma. Son 4 tura gireceğiz bu turdan sonra. Ödemesi lazım artık. Bomboş gidiyor. 950 lira para ödedi sadece. Çok kötü. Son 2 tur. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Bak yükselmişken devam etmesi lazım bu kasanın. Lütfen, lütfen, lütfen son tur. Maviler var 25. 33 çarpan var. Devam. Devam, biraz daha para biriktir. Biraz daha para biriktir oğlum. Çok güzelsin. Son turda kurtardı 12 çarpan daha. Son turda kurtardı abi. Mükemmelsin lan Bonanza. Mükemmelsin lan 33 bin lira. Aferin oğlum be. <coughs> Aferin oğlum. Boğazıma kaçtı. Para boğazıma kaçtı. 78 bin liraya kadar çıktık abi. Ama ne yapacağız? Durmayacağız. Durmayacağız. 40 bine girmiştik. Belki bir kere daha gireriz. Biraz daha farmlayacağım. Bu kasayı 100 binin üstüne taşımamız lazım bir şekilde. Durmak yok abi. Yapıştır gelsin. Haydi oğlum. Oyuna girmesen de bir sonraki satın almamızı ödersen efsane olur Bonanza. Haydi koçum. Az çok deme, boş geçme. Lütfen öde. Lütfen. Tamam, oyuna girmedin. Şimdi satın almamızı öde be. Şimdi satın almamızda sağlam bir ödeme yap. 75 bin var bak. Çıkıp giderim normalde ama gitmeyeceğim. Kasayı 50 bine çekiyorum. 25'e masaya yeni atıyorum abi. Oğlum çantayı getir. Yeter Serdar yeter dedirteceğiz. Bu turda gelmesi lazım artık. Haydi oğlum. Haydi bir iki katını öde. İlk tur boş. İkinci turda boş. Üçüncü tur var gibi bir şeyler. Getir oğlum. Getir oğlum be. Bir sigara daha yakacağım abi. Çok stres oldum. Sigara üstüne sigara yakıyoruz. 3300 lira dedi. Yetersiz. Yetersiz abi. Haydi koçum. Son 5 tura gireceğiz. Güzel çarpanımız vardı burada. Fazla para birikmedi. 3000 lira daha ödedi. 7000 lira çıktı. Son 4 tur. Haydi lan. Ödemeyecek gibi abi. Son 2 tura giriyoruz. Bir tane 100 çarpan ya da uzatmadan başka bir şey kurtarmaz derken oyun bitti abi. 57 bin liramız var. Bir kere daha hızlısından alıyorum. Artık ya ödeyeceksin ya ödeyeceksin Bonanza. Yapacak bir şey yok. Bütün riskleri alacağız. Ya ödeyeceksin ya ödeyeceksin. Bütün riskleri alacağız abi. Yapacak bir şey yok. Başka çaren yok. Başka seçeneği yok Bonanza.
Evet, karpuzlar var. Elmalar da var orada. Çarpan lazım ama. Morlar gelebilir. Mor da gelsin abi. Mor da gelsin, çarpan da gelsin. Boş geçti. 737 lira para birikmişti oraya. Üzümler, muzlar, elmalar hepsi patlıyor ama çarpan atmıyor abi oyun. Oyun çarpan atmıyor, şuna bak. Çok güzel ekran yine. Çok güzel ekran yine. 10 çarpan yetmez oraya, 17 bin lira var ama. Bir 50 çarpan 100 çarpan atsa bizim iş olduydu. Son 5 tur oğlum. Yapma gözünü seveyim. Bonanza yabancı değiliz. Kurbanı olayım öde. Öde öde öde. 612 lira var gene. Gene çarpan 3. Gene çarpan 3 abi. Düşük çarpanlarla olmaz bu iş. Son 4 tur. Şu birincisi. Ah be oğlum be. Çok güzel ekranı yarım bıraktın ya. 23.950. En azından bastığımız parayı çıkardık. Kar yazması bile güzel gitti abi. Son 2 tura gireceğiz. Gene yazabilir ama. Karla devam ediyoruz. 1200 lira kar yazdı. Ama istediğimiz kar bu değil tabii ki de. Son ekranın güzelliğine bakar mısınız dostlar? Abi yapacak bir şey yok. Bir daha. Yapıştır gelsin Bonanza. 25.000'de takılı kaldım biliyorum ama ödemesi lazım. 25.000'den çok ödeyen rakam biliyorsunuz. Daha önce birçok kez denedik, birçok kez kazandık. Bugün de kazanmak istiyorum abi. 25.000'de inat ettim şu anda. Ödemesi lazım. Çok güzel para çarpan. 8 çarpan yetmez biraz daha. Bir büyük çarpan daha, harikasın be. 28 çarpan harikasın. 2000 lira para birikti. Mükemmelsin oğlum. Mükemmelsin oğlum. 55.000 lira. Temiz para kanka. Temiz para. Temiz para abi. Mükemmel oldu bu. Daha 8 turumuz var. Artı 5'ten veriyorsun. Vermedi. Biraz daha ödersin. Güzelsin oğlum. Harikasın oğlum. Bir büyük çarpan daha atar mısın? Rica etsem 750 lira para var. 812 bir çarpan daha lazım. Ah be. Atmadı ama sıkıntı yok. Çok güzel para çıktı. Çok güzel para çıktı. 64 bin. 100 bin üstüne gittik gibi. 100 bin üstüne geçsin abi. 100 bin olsun. Devam etmek yok. Bırakıyoruz. Son 5 tur. Haydi. Haydi oğlum. Son 3 tur. Erikler gelmedi. Erik gelebilir. Karpuz gelebilir. İkisi de gelmedi. Son 3 tura gireceğiz. 2 çarpan ne be? 66 bin çıktı ama çok güzel abi. Son 2 tur. Artı 5 verebilirsin. Artı 5 verebilirsin veya büyük çarpan karpuzla beraber. Büyük çarpan elmayla beraber. İkisi de gelmedi. Elma lazım. Çarpan lazım. Ah be oğlum be. 712 lira be. Oh. Abi direkt kasa 100 bin üstünde devam etmiyorum. Bırakıyorum dostlar. Temiz kar. Kendinize iyi bakın. Haydi eyvallah.